Herkese merhabalar, nasılsınız? Deprem sonra öncelikle başta İstanbul ve ülkemize geçmiş olsun. Gerçekten çok korktuk yani. Yayına başlamadan önce bir arkadaşım nasıl hissediyorsun diye sordu. İnanın yorgunluğu daha yeni yeni hissediyorum. O an o kadar korkulu ve o kadar panik havasında geçti ki bunu rahatlıkla paylaşabilirim bu duygularımı. Ve ben yorgunluğumu resmen yeni yeni hissediyorum. Ee, siz de paylaşın duygularınızı. Ben böyle duygularımı paylaşıyorum. Hani böyle çok hızlı bir giriş oldu ama e, duyguları paylaşmak çok önemli bu noktada. Nasıl yaşadınız, neler yaşadınız, o anda neler geldi başınıza, zihninizden geçen düşünceler neydi ve sonrasında nasıl devam etti? Bunları muhakkak konuşmamız lazım. O duyguları muhakkak bahsetmemiz lazım. Çünkü gerçekten korkutucu bir e, süreçten geçmiş olduk. Özellikle güvendiğimiz insanlarla, bizi anlayabilecek insanlarla, herhangi bir duygumuzu küçümsemeyen insanlarla bu duygularımızı paylaşmaya ihtiyacımız var. Çünkü güvende hissetmeye ihtiyacımız var. Duygularımızı küçümsemeden, ya buna mı üzülüyorsun, korkma geçti artık, abartma falan gibi cümleler duymadan bizim bu duyguları rahat bir şekilde yaşamaya ihtiyacımız var. Öncelikle bunu başta söylemiş olayım. Benim de zaten aslında bu yayını yapmamın en büyük sebebi hem duygusal olarak böyle karşılıklı paylaşımda bulunmak, bir de bu süreçlerde nelere dikkat etmiyor, biraz onları anlatacağım. Çünkü az çok haberleri takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Panik halinde yaralananlar, camdan atlayanlar, tepki verenler, kriz geçirenler vesaire birçok duruma e, maruz kalan insanlarla e, karşılaştık. Ben de karşılaştım bugün. Bütün mahalle, bütün insanlarla böyle teker teker elimden geldiğince ilgilenmeye, elimden geldiğince psikolojik ilk yardımı yapmaya çalıştım. Ama insanın aslında e, verebileceği psikolojik yardımın en etkilisi her zaman kendisine verdiğidir. Bu noktada bizim de yine kendimizin bazı şeyleri yapması lazım. Bu konulara değineceğim ama şunu da muhakkak fark etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi deprem evet sarsıcıydı, sarsıtıcıydı, korkutucuydu. Bizi bir şekilde etkiledi. Burada ben Maraş depreminin de yine travmatik etkisini yaşadığımızı düşünüyorum. Çünkü daha çok yeni, daha çok geçmedi onun üzerinden. Çok uzun zamanlar geçmedi. Böyle büyük felaketler üzerinin için, böyle büyük felaketler için, travmalar için kısa süre aslında o geçen süre. O yüzden daha onun etkilerini hala üstümüze taşıdığımızı unutmayalım. Bu bir. Sonrasında şunu aktarmamda fayda var. Öncelikle kendinizi şu konuda serbest bırakmanızı istiyorum. Her şey psikolojik bir bozukluk değildir. Birçok tepkimiz normal sürecin bir parçasıdır. Anormal durumlarda bizler böyle normal tepkiler veririz. Nasıl normal tepkiler? Bazılarımız ağlamak gibi, birçoğumuz korkmak gibi. Hatta korkudan kalbimiz pıt pıt atabilir. Endişeler, kaygılar, böyle kas ağrıları, böyle sıkışmışlıklar yapabilir. Ağlayabiliriz. Daha çok panik havasına girebiliriz. Bu çok karşılaştığımız tepkilerden bir tanesi. Bunun yanında dona kalmak gibi, ondan sonra hissizleşmek gibi, tepki verememek gibi, tamamen böyle sanki büyük bir soğukkanlılık varmış gibi üzerimizde bir tepki de söz konusu olabilir. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. İnsan olmanın belirli bir formülü yoktur. Her insanın olaylara verdiği tepki bireysellik değişkenlik gösterir. Bireysel anlamda değişkenlik gösterir. O yüzden bunu net bir formüle bağlamak doğru değildir. Herkes stresini farklı bir şekilde yaşar. Kimi ağlayarak gösterir, kimi içine atarak gösterir. Kimi gülümseyerek gösterir, kimi öfkelenerek gösterir ama gösterir. Bunların hepsi aslında birer tepkidir. Şayet şunu fark ederse insan, yani bu tepkilerin herhangi bir psikolojik bozukluk olmadığını fark ederse bu noktada biraz daha rahatlamış olur. Çünkü çağın bize böyle bir öğretisi var. Sanki her yaptığımız bir psikolojik bozukluk gibi, eksiklik gibi bir e, algı var. Oysa bunların hepsi normal tepkilerdir. Hissizleşmekte, deprem anında avizeyi izleyip dona kalmakta, o esnada ağlamakta, çığlıklar atmakta, yerlerde sürünmekte ve birçok benzer durum aslında bu ağır süreçlerde kendini göstermiş olur. Şunu paylaşmak isterim ki bizim hayat planladığımız gibi gitmiyor. Biz ne kadar birçok şeyi tasarlasak da tasarlayamadığımız birçok şey değişiyor. Biz bir kere hayatı yönetebilecek kudrete sahip olmadığımızı fark etmemiz lazım. Biz hayatı kontrol edebilecek bir güce sahip değiliz. Ama tedbir almak zorundayız tabii ki. Bu güçten kastım şu, hani bu kadar kudretli değilizden kastım şu. Biz bu eğer süreci bu yaşıyorsak, bu kederi, bu kaygıyı, endişeyi veya benzeri bir duyguyu yaşıyorsak ki hangi duyguyu yaşadığımızı bulmamız da çok önemli. Ben ne hissediyorum? Kalbim ne hissediyor? Şu an içimde hangi duygular var? Bunları bulmamız önemli. Akabinde şunu bilmemiz lazım ki hemen toparlanmak zorunda değiliz. Bizim güvende hissetmeye ihtiyacımız var ve güvende hissedebilmek için biraz zamana ihtiyacımız var. Hocam işte sabah oldu, akşam oldu. Sabah, hani olay sabah oldu ve şu an akşam. Ben hala niye böyle hissediyorum? Hocam niye ellerim titriyor? Hala neden işte bir şekilde avizeyi kontrol ediyorum? En ufak bir sesle acaba bir şey oluyor mu diye tepki veriyorum. Çünkü sen normal bir insansın. İnsan beyni hayatta kalmaya odaklanmıştır. Ne yaparsa yapsın böyle kendine vereceği telkinler onu sakinleştirmeyebilir. Hemen sakinleştirmeyebilir. Bu böyle birkaç gün, hatta duruma göre bazen birkaç haftada sürebilir. Bunların hepsi bizim normal sürecimiz. Psikolojik bir bozukluk değildir. Her an deprem olacak hissi normaldir. Beyin korku halinde tedirgin hissediyor. Sürekli haberleri dinlemek bu duyguyu besliyor. Bizim güvende hissetmeye ihtiyacımız var. O yüzden sizden ricam sürekli böyle haberleri takip etmeyin. Ne olacak, ne bitti, her dakika böyle e, telefondan deprem olacak mı, o alarm modunda olmayın lütfen. E, çünkü bu doğrudan olayları yorumlama şeklimizi etkiliyor.
Yani bugünden sonra belki e, her zaman avizeyi sallıyordu rüzgar ama bugünden sonra her rüzgar salladığında avizeyi acaba deprem oluyor diye hissedebiliriz. Ya da en ufak bir ses duyduğumuzda, bir ağır bir şey duyduğumuzda doğrudan acaba deprem mi oluyor diye düşünebiliriz. Burada yine takip ettiğimiz o haberlerin, ondan sonra içinde bulunduğumuz durumun doğrudan etkisi var. Burada şu kelime çok önemli. Ben nasıl güvende hissedebilirim? Kendimi nasıl güvende hissettirebilirim gibi bu, e, sürece, bu duyguya e, odaklanmamız gerekiyor. Çocuklu aileler için şunu e, önermek istiyorum. E, çocuğa muhakkak güvende hissettirmek lazım. Ve biz seni asla terk etmeyeceğiz. Anne baban senin hep yanında. Merak etme, biz seni asla bırakmayacağız. Bazen böyle yerin altındaki olaylar binaları sallayabilir. E, bu durumda güçsüz evler yıkılabilir ama bizim evimiz çok güçlü diye böyle güven hissettirecek bol bol telkinler verin sizden ricam. Çocuğun yaşı ve kapasitesi bizim kadar kapsamlı değildir. O yüzden bu sözleri duymaya çok ihtiyacı vardır. O korkunun, o e, kaygının, endişenin, e, belirsizliğin dinebilmesi için bu tarz açıklamaları yapmakta fayda var. E, ama hocam ya başımıza gelirse falan diye düşünmemek lazım. Yani çocuklar o kadar kapsamlı düşünemez. E, gelirse de Allah korusun, Allah gecinden versin. Çocukların bir şeylere zaten adapte olması çok kolay. Bizim zaten orayı düşünmememiz lazım. O ileriki senaryo, o bir felaket senaryosu. Bizim şu anı düşünmemiz lazım. Şu an çocuğun ne ihtiyacı var? Şu an benim neye ihtiyacım var? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Zira öbür türlü felaket senaryoları bizi yanlış yollara saptırabilir. Şu ana kalmakta, şu anda kalmakta, şu ana odaklanmakta fayda var. Çocuğun neye ihtiyacı var? Bu açıklamalara ihtiyacı var. Benim neye ihtiyacım var? Güvende hissetmeye ihtiyacı var. Bunun için neler yapabilirimi sorgulamakta, çözüm öne, çözüm yolları bulmakta fayda var. Hepimize geçmiş olsun. Şimdi gündemden biraz farklı bir şey söyleyeceğim ama bugün yine şunu fark ettik ki yani felaketler bir şekilde bizi gelip bulabiliyor. Yarın ne olacağını bilemeyebiliyoruz. O yüzden sevdiklerimize bol bol sevdiğimizi iletelim. Küslükler, dargınlıklar varsa bir şekilde barışmaya çalışalım. Sonra deneyimlerim bana şunu öğretti, net bir şekilde söyleyebilirim. Pişmanlıkla baş etmek gerçekten çok zor oluyor. Keşke son bir kez söyleseydim, son bir kez daha olsaydı yanında sarılsaydım gibi böyle suçlu hissettiren, pişman hissettiren duygular bizi etkileyebiliyor. Hazır fırsatımız varken de bu krizi bu şekilde böyle fırsata çevirebiliriz. Hepimize geçmiş olsun. Herhangi bir durum olduğunda lütfen bana ulaşmaktan çekinmeyin. Dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ben sizin her türlü yanınızdayım. Endişe etmeyiniz. Bu süreçte biz zaten birbirimize tutunarak güçlü bir şekilde çıkacağız. Zor günlerde insan en çok birbirine tutunarak, güvendiği, ondan sonra güvende hissettiği kişilere tutunarak böyle güçlü düzlüklere çıkar. O yüzden birbirimiz bu noktada çok kıymetliyiz. Birbirimizle var olmak bu durumda çok kıymetli. Ben her türlü yanınızdayım. Sizlerin de bu konuda eğer isteği ve ihtiyacı, desteği olursa, desteği ihtiyacı olursa lütfen bana çekinmeden yazsın diyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Herkesi Allah'a emanet ediyorum.